Herkese iyi geceler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik sorusu çözerken habire matematik atıyorum. Biraz da tarih çözeyim, tarih atayım size dedim. Bu videoda da tarih çözeceğim. Tarihten aklıma gelmişken bugün 30 Ağustos'tu. Yani 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım herkesin. Yani bu vatan öyle kolay kurulmadı. Onun için testleri çözmem lazım. Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk sayesinde bu ülke kuruldu. Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle kuruldu. Hatta KPSS'de bir tarih sorusu vardı. Onunla ilgili bir soru vardı inkılap tarihinde. Cevap da zaten TBMM'nin açılmasıyla zaten TBMM zaten 1921'de açılmıştı. Hatta Cumhuriyet ilan edilmeden önce vardı. Öyle bir soru vardı. Zaten TBMM'nin açılmasıyla Cumhuriyet kurulmuş sayılıyordu. Sonuçta. Cumhuriyet deyince aklınıza ne gelir? Siyasi olaylar gelmez mi? Orada mantık kurdum, o şekilde yaptım. Ve cevap da doğru çıktı. Ama KPSS'de tarih soruları gerçekten çok zordu. Yani denemelerde de zor geliyor ama işte ise denemelerde 20'nin üzerine yapıyordum. Bir tane tarih hocası var. YouTube'da herkes onu tanır. Yani Ramazan Hoca ismi. Hani tarihi bana sevdirdi de ama adam şöyle bir şey dedi. Tarihte hani beni dinlerseniz soru çözersiniz 20'nin üzerine yaparsınız dedi. Netleri biz doğru sayısı 18'e kaldık. O kadar çok video izledim, o kadar çok test çözmeme rağmen. Yani 140-150 deneme çözdüğüm halde sınavda istediğim gibi gelmedi. Zaten ÖSYM ile, bakın ÖSYM ile böyle yayınlar yani arasında bayağı bir kopukluk var. Şimdi yayın evleri ne yapacaklar biliyor musunuz? 2026 veya 2025 KPSS sınavında 2024'teki soruların benzerlerini soracak ya. Şurada iki şey var. Ya denemeler tutturamıyorlar ya da şöyle bir sıkıntı var. ÖSYM müfredat dışı soruyor ya. Yani o sen müfredat dışı soracağın konuları ver, çalışalım. Herkes emeğine göre puan alsın.
Yani böyle bir sıkıntı var işte. Adam diyor 20'nin üzerine rahat yaparsınız diyor. 18'e kaldık. Ya yayınlarda sorun var ya ÖSYM'de sıkıntı var. Zaten sınavda da bir sürü format dışı sorular vardı. Ya ben her şeyi garanti altına aldım. Çıkmış soruları bile çözdüm. Bu seneki çıkmış soruları da çözdüm ben. DGS, ALES, YKS sınavları. Onları bile çözdüm. ALES'in matematiği şeye göre daha kolay. DGS'ye göre daha kolay. Çünkü ALES'te Türkçeyi çok zor soruyorlar, matematiği kolay soruyorlar. Ama tabii işlerine zorlar da geliyor. Şimdi ben bugün tarih çözeceğim. En iyi olduğum alanlardan bir tanesi matematik, diğeri tarih. Fazla uzatmak istemiyorum ve başlayalım. Bunu da şimdi görüyorum. Daha yeni yayınlamışlar. Bakın. 30 Ağustos'ta sabah 9'a yayınlanmış. Osmanlı tarihi bilgimizi test edelim. Bu birinci soru çok kolay. Kek sorusu. İlk soru, ilk sultanı. Orhan Gazi ile 1. Murat arasında kaldım ya. 2'de 2. Kanuni Sultan Süleyman 1. Süleyman olarak bilinir ya. Tanzimat Fermanı 1876 diye biliyordum ya. 1839'muş. Yeniçeri Ocağı 1. Murat. Çok iyi gidiyoruz. Aman aman. Bir yanlışımız var. Kaç soru var? 15 olması lazım herhalde. 15 taneymiş. Çünkü 11'i görünce dedim 15 tanedir. Osmanlı İmparatorluğu Islahat Fermanı hangi yıl? Islahatı soruyor. Oh be. Doğru yaptık. Ben tarihimi iyi de böyle yıllara çok hakim değilim. Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'na girdi. 1914. 1912'de mi Balkan Savaşları oluyor o zaman?
Üçüncü Ahmet. Ulan keşke gerçek sınavda böyle sorsalar ha. Hayatta gerçek sınavda. Bu ancak var ya, bu soruyu ancak 2000'li yıllardaki KPSS sınavında sorarlar. Mek Mektebi Tıbbiye. Tıp ne? Mektep, okul, Mektebi Tıbbiye. Tıptır ya. Aynen. Reya yönetilen, yönetilen o zaman halk olur. Niye biliyor musun? Çünkü devlet memurları, askeri sınıflar devletin kadrosunda. Onlar yönetilen olamaz. Yönetilen reya demek, o da halk oluyor işte. Osmanlı Sultanahmet Camisi, bilinen caminin diğer adı Ayasofya olamaz. Ayasofya ile Sultanahmet Camisi farklı. Mavi Cami. Tramvayda diyor ya Sultanahmet Blue Mark. Öyle bir şey söylüyor işte. Oradan İstanbul'da yaşayanlar bilir bunu. Osmanlı'da nişancı ne iş yapar? Mali işleri yürütür. Yok. Onun defterdar yapar. Doğru. Defter kayıtları tutuyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun Lala'sının unvanı aşağıdaki hangisidir? Lala, şehzade ve padişah eğitimden sorumludur tabii. Evet, tarihten bir yanlışımız çıktı. Sağlık olsun. Ben bu testi şimdi görüyorum. Bir de bunları şimdi görüyorum. Yani bugün görüyorum. Şu an siz önünüzde çözüyorum. Bakalım burada kaç soru sormuşlar. Burada da 15 tane galiba. Evet. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı İnönü. Cumhuriyet döneminde kapatılan ilk siyasi parti Terakkiperver tabii ki. Ordunun yönetime el koydu, askeri müdahale. Ordunun 27 Mayıs darbesi olması lazım. 1961 darbesi. Evet, doğru. Halifelik 24'te kaldırılması lazım. 3 Mart 1924. Hatta 3 tane bir şey kaldırılıyordu. Biri halifelik, biri Şeriye ve Evkaf mıydı? Öyle bir şeydi. O kaldırıldığı aynı gün Tevhidi Tedrisat geliyor. Yani o kuruluyor. Cumhuriyet Senatosu hangi yıl arasında yürütülmektedir? Cumhuriyet Senatosu 61 ile 80 olması lazım. Evet. 61 Anayasası'nda Senato var ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin 10. Cumhurbaşkanı kimdir?
Ahmet Necdet Sezer diyeceğim. Çünkü 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, 12. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oluyor. O zaman 10. Cumhurbaşkanı da, evet doğru. Recep Tayyip Erdoğan 12. Cumhurbaşkanı, Turgut Özal 8. Süleyman Demirel yanlış hatırlamıyorsam 9. Abdullah Gül 11. Necdet Sezer. Ahmet Necdet Sezer 10. Cumhurbaşkanı, Kenan Evren de 7. Cumhurbaşkanı. Hatay Anavatan'a 1939'da katıldı. Bakın, Atatürk'ün döneminde yapılan en son çalışma, yani Misak-ı Milli bakımından böyle bir soru gelirse, hani Misak-ı Milli'nin son aşaması ile ilgili Atatürk döneminde soru gelirse sakın Hatay demeyin. Hatay Atatürk vefat ettikten bir sene sonra anavatana katılıyor. O Atatürk'ten sonraki döneme denk geliyor. Cumhuriyet döneminde Anadolu'da kurulan ilk üniversite aşağıdaki hangisidir? Hiç bilgim yok ya. Hukuk fakültesiymiş. Kağıt para ne zaman tedavüle girdi? 27'ymiş. Ben yıllara çok hakim değilim ya. Tarihim iyi de yıllara çok hakim değilim. Aa, doğru çıktı. İlk televizyon yayını. Bunu niye sordunuz ki? İlk kez internet nerede kullanıldı? ODTÜ'dü. Cumhuriyet tarihinde kaç tane referandum? 7 tane diye biliyordum. Ya 6'ymış ya. Çok alakasız sorular da soruldu ya. Bakalım, bir tane soru kaldı. İlk televizyon yayını 68 olması lazım ya. Değilmiş. 15 sorudan 11 doğru yaptık tarihte. Yani yıllara çok hakim değilim. Keşke böyle öncülü sorular gelseydi. Veya böyle bir paragraf verseydi tarihte. Onu cevaplasaydık. Ve burada da 15 tane sorudan 11 doğru yaptık. Tarihten de 4 yanlışımız oldu. Öbüründe de bir yanlışımız olmuştu. Gerçekten bugün tarihimiz çok iyi. Şimdi onun hesaplayacağız biz kaç olacak. Hesaplarken şöyle yapıyoruz. Kaç tane soru var? 11 değil mi? Yani 15 soru var değil mi? Kaç doğru yaptım? 11. Bunu 11 ile 15'e bölerseniz sonra 100'e çarparsanız demek ki aldığım not 73 puan.
<coughs> Ben bu şekilde yapıyorum. Doğru yaptığımı toplam soru sayısına bölüp 100'e çarpıyorum. Ve 73 puan. Öbürü kaçtı? 14 doğruydu. 15'e bölüp 100'e çarpmaya gerek yok. Buradan 2'den virgül kaydırırız. 93 puan. Yani benim tarihten 93 ve 73 alıyorum. Bunu da toplayıp 2'ye bölersek ortalama 83 geliyor tarihten. Tarihimiz iyiymiş. Ya da başka bir yolda yapamaz mıyız? Mesela doğru sayısı 11 ya 100'e çarpıp 15'e bölsek olur mu? O da olur. İki farklı yol gösterdim size. Ya doğru sayınızı 100'e çarpıp toplam soru sayısına bölersiniz ya da doğru sayısını toplam soru sayısına bölüp 100'e çarparsınız. Ve o 100 üzerine kaç olduğunu hesaplarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi geceler diliyorum.